Merhaba gençler. Canlılar alemine mantarlar alemiyle devam ediyoruz. Öncelikle mantarlar aleminin genel özelliklerinden bahsedelim. Mantarlar aleminin büyük çoğunluğu çok hücreli canlılardan oluşur. Tabii ki burada tek hücreli canlılar da bulunacaktır. Mikroskobik mantarlar da bulunmaktadır. Aynı zamanda mantarlar alemini oluşturan tüm bireyler heterotrof, tümü ökaryot hücre yapısına sahip olacaktır. Yani burada heterotrof olması ve ökaryot olması tüm mantarlar için ortak bir özellik olacaktır. Bazıları çok hücreli, büyük çoğunluğu çok hücreli, bir kısmı da tek hücreli olacaktır. Tek hücreli mantarlara örnek olarak maya mantarını verebiliriz. Maya mantarının diğer adı bira mayasıdır. Bira mayası ekmek mayalanmasında ya da şarap eldesinde kullanılabilir. Bira eldesinde kullanılabilir. Mantarların bazıları çok çekirdeklidir, bazıları da tek çekirdeklidir. Klorofil ve kloroplast bulundurmazlar. Bu önemli bir özellik. Demin mantarlar için tümünün heterotrof olduğunu söyledik. Eğer klorofil ve kloroplast gibi yapılar bulunmuş olsaydı mantarlar heterotrof değil ototrof olacaktı. Çünkü klorofil pigmentinin bulunması mantarların fotosentez yapabilmesini sağlardı. Fotosentez sonucunda da organik besin sentezlenirdi. Bu yüzden mantarlar heterotrof değil ototrof olurlardı. Bu yüzden mantarlarda klorofil pigmenti ve kloroplast gibi organeller kesinlikle bulunmaz. Bu yüzden fotosentez yapamazlar. Ototrof değildirler. Çoğu kitinden yapılmış hücre çeperleri vardır. Kitinden yapılmış hücre çeperi mantarlar için ayırt edici bir özelliktir. Glikozu glikojen şeklinde depo eder. Bunu daha öncesinde temel bileşenler konusunda öğrenmiştiniz. Glikozun fazlasını glikojen şeklinde depo eden canlılar, bakteriler, arkeler, mantarlar ve hayvanlar olacaktır. Buraya yazdığım canlı grupları glikozun fazlasını glikojen şeklinde depo ederler.
Mantarlarda kök, gövde veya yaprak gibi yapılar yoktur. Saprofit veya parazit olarak yaşayabilirler. Parazit olanlar hastalıklara neden olabilir. Bitkisel mantarlar, hayvansal mantarlar bulunmaktadır. Saprofit olanlar da doğada madde döngüsünde görev alacaktır. Bir hücreli mayaların dışında mantarların yapısında hif denilen ince iplikçikler bulunur. Birazdan görsel üzerinde bu hifi göstereceğim size. Çok hücreli olan mantarlarda bulunmaktadır. Hifler de kendi aralarında bir araya gelerek miselleri ya da bunun bir diğer adı miselyum olacaktır. Hiflerin bir araya gelmesiyle oluşturulan yapıdır. Mantar miselleri aracılığıyla bulunduğu ortama tutunur. Bu yapılardan, yani miselyumlardan dışarıya enzim bırakılır, enzim gönderilir. Daha sonra bu enzimler dışarıdaki büyük organik molekülleri, polimer molekülleri sindirir. Yani hidroliz eder. Hidroliz sonucunda oluşan sindirilmiş besinler miselyumlar yardımıyla emilerek mantar hücreleri tarafından kullanılır. Şimdi buraya bakacak olursak burada şapkalı bir mantar yapısı gösterilmiştir. Burada ince olan iplikler, hifler, hiflerin bir araya gelmesiyle daha karmaşık ağ gibi oluşan yapılarda miselyum olarak adlandırılacaktır. Aşağıdaki görselde bunu daha iyi görebiliriz. Burada şunu tekrar söylemek gerekir. Mantarlar doğadaki madde döngüsünde görev alırlar demiştik. Saprofit olarak görev alırlar. Bu da şöyle bir şey. Diyelim ki burada organik bir atığımız var. Organik bir atık. Mantar miselyumlarından, şunlar mantarın miselyumları, bu organik maddenin üzerine enzim gönderir. Tabii ki organik atık mantarın dışında olan bir şey, hücrelerinin dışında olan bir şey. Enzimler burada dışarıya gönderiliyor, hücre dışına gönderiliyor. Daha sonra burada hidroliz gerçekleşir. Hidrolizin diğer adı sindirim olacaktır. Bu hidroliz sonucunda organik atıklar parçalanır. Küçük organik moleküller oluşur. Daha sonra bu küçük organik moleküller mantar miselyumları tarafından emilerek hücrede kullanılır. Ya da bir kısmı da toprağa verilerek toprağın inorganik ve organik madde açısından zenginleşmesi sağlanmış olacaktır. Buradaki olay mantarın hücrelerinin dışında gerçekleştiği için, yani buradaki hidroliz olayı mantar hücrelerinin dışında gerçekleşiyor. Bu yüzden bu olay hücre dışı sindirim olarak adlandırılır. Hücre dışı sindirimin diğer adı <clears throat> hücre dışı hidroliz olacaktır. Saprofit canlılar hücre dışı sindirim yaparlar. Burada bir hif yapısı gösterilmiş. Hifler de bir araya gelerek miselyum adı verilen daha karmaşık yapıları oluşturacaktır. Robert Whittaker mantarların klorofil içermemesi, bu önemli, mantarların klorofil içermemesi, doğadaki besin döngüsünde tüketici olarak yani heterotrof olarak yer alması, köklerinin olmaması nedeniyle bitkilerden tamamen ayrılması gerektiğini söylemiştir. Daha öncesinde mantarlar bitkiler alemi içerisinde yer alıyordu. Bugün yapılan son moleküler çalışmalar mantarların bitkilerden çok hayvanlara benzediğini göstermiştir. Bu da önemli bir özellik. Ama mantarlar ne bitkiler alemine dahil edilmekte ne de hayvanlar alemine dahil edilmektedir. Mantarlar tomurcuklanma ve sporlarına göre sporlanma gibi eşeysiz üremenin yanında eşeyli üreme de gerçekleştirebilirler. Yani hem eşeyli hem eşeysiz üreme görülür. Bazı türlerinde de metagenez dediğimiz bir üreme şekli görülecektir. Metagenezin diğer adı döl almaşıdır. Metagenez ne anlama geliyor? Metagenez, eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip etmesi şeklindeki üreme döngüsüdür. Yani bir mantarın yaşam döngüsünde hem eşeyli üreme hem de onu takip eden bir eşeysiz üreme görülüyor. Bu şekildeki üremeye metagenez yani döl almaşı adı verilir. Sporla çoğalmaları ve genellikle hareketsiz olmaları nedeniyle bitkilere benzerlik gösterebilirler. Antonio Micheli isimli bilim insanı sporların çoğalması için uygun koşulların nemli ortamlar olduğunu, bu nedenle mantarların yağmurlu havalar sonrasında ortaya çıktığını açıklamıştır. Mantarlarda üremeden bahsedelim. Mantarların üremesi spor dediğimiz yapılar sayesinde gerçekleşir. Sporlar bir üreme yapısıdır.
Üreme hücresi gibi görev alırlar. Rüzgar gibi fiziksel faktörler yardımıyla çevreye yayılan sporlar uygun bir ortam bulduklarında büyüyüp gelişerek mantarları oluşturur. Sporlar çok büyük miktarlarda üretilir. Sporlar hem üremeyi kolaylaştıran hem de mantarın farklı bölgelere yayılmasını sağlayan bir yapıya sahiptir. Şapkalı mantarlar yer altındaki miselyumdan uzanan üreme yapılarıdır. Şapkalar sporların havaya yayılmasını sağlar. Bu şapkaların üzerinde spor keseleri vardır. Bu spor keselerinin patlamasıyla etrafa yayılan sporlar uygun ortam oluştuğunda, yani nemli bir ortam oluştuğunda o sporlar orada çimlenerek yeni bir mantarı oluşturacaktır. Buraya baktığımızda olgun bir mantar var. Şapkalı mantar. Bu şapkalı mantarın şapka kısmında spor keseleri bulunmakta. Bu spor keselerinin patlamasıyla öncelikle bu spor keselerinin içerisinde mitozla sporlar oluşturulacak. Daha sonra spor keselerinin patlamasıyla sporlar etrafa yayılır, toprağa düşer. Uygun bir ortam olduğunda, yani nemli ortam olduğunda bu sporlar çimlenir. Mitozla da aynı zamanda gelişmeye devam edecektir. Önce hif denilen ince ipliksi yapıları, daha sonra hifler birleşerek miselyumları, daha sonra da miselyumlardan da yeni bir şapkalı mantar oluşacaktır. Bu şapkalı mantarın eşeysiz üreme döngüsüdür. Mantarların öneminden bahsedelim. Mantarlar ölü bitki ve hayvan kalıntılarının çürüyerek toprağa karışmasında rol oynar. Bu olayla toprak besin maddesi açısından zenginleşirken mantarlar yeryüzünde madde döngüsünde rol oynamış olur. Madde döngüsü yaşamın devamı için gereklidir. Özellikle burada madde döngüsünde mantarların görevi, rolü saprofit bir özellik göstermeleri. Saprofit yani çürükçül. Bir diğer adı da ayrıştırıcı bir görevde bulunmaları. Bu açıdan madde döngüsünde önemli bir yere sahiptir. Mantarlar birçok bitkinin en büyük yardımcısıdır. Topraktaki mineralleri ve suyu almalarına yardım ederler. Bizim mikoriza adını verdiğimiz bazı yaşam birliklerimiz var. Bu yaşam birliklerinde bu mantar miselyumları bazı bitkilerin köklerini sarmış durumdadır.
Bu kökleri saran mantar miselyumları topraktan daha fazla su ve minerallerin emilmesini sağlayarak aldığı su ve mineralleri o bitkiye verecektir. Bitki de fotosentez sonucunda ürettiği organik besini mantarla paylaşacaktır. Burada karşılıklı bir yarar söz konusudur. Bunun gibi yararlı birliktelikler bulunuyor. Mikoriza dediğimiz mantar ve bitkinin bir arada bulunması, birbiriyle yardımlaşması. Ekolojik öneminin yanı sıra mantarlar insan sağlığı ve beslenmesi açısından da büyük öneme sahiptir. Mantarlar özellikle protein değeri yüksek olan bir canlı grubudur ve çoğu kez de besin olarak tüketilir. Aynı zamanda bazı mantarlar antibiyotik gibi bazı ilaçların üretiminde kullanılır. Mesela penisilin antibiyotiği, penisilin bir antibiyotik ve bu antibiyotik penicillium adı verilen bir küf mantarı sayesinde üretiliyor. Küf mantarından elde ediliyor. Yine ekmeğin kabarmasında mesela bira mayası kullanılır. Bira ve şarap yapımında bira mayası kullanılır. Bunun gibi alanlarda mantarlardan yararlanılır. Buraya baktığımızda görsellerimize yukarıdaki görselimiz bira mayasının mikroskobik görüntüsüdür. Burada bira mayaları tek hücreden oluşuyor. Onu da görebiliyorsunuz burada. Bira mayası her biri tek bir hücredir. Şu yapılarımız da bira mayasının çekirdeğidir. Burada da daha farklı mantar çeşitlerimiz var. Mesela penicillium denilen bir mantarımız, küf mantarımız. Bu penicillium adı verilen küf mantarından penisilin antibiyotiği üretilir. Aynı zamanda küf mantarları besinlerin küflenmesini de sağlayacaktır. Canlı bitki kökleri ile mantar hifleri arasında mutualist birliğe mikoriza denir. Mikoriza'dan demin bahsetmiştik. Mikoriza bitki ve mantarın karşılıklı yarar içeren bir birlikteliğidir. Bu şekilde karşılıklı yarar içeren birlikteliklere mutualizm adı veriliyor. Buradaki mutualist birliktelikten kastedilen budur. Karşılıklı yarar var burada.
Mantar hifleri bitki kök yüzey alanını arttırarak bitkinin su, mineral ve tuz alımını sağlarken bitki de mantara organik besin sağlar. Mikoriza yalnız fosforun değil aynı zamanda sodyum, potasyum, çinko, bakır gibi mineralleri de bitkilerce alınımında etkili olacaktır. Faydalarının yanı sıra insanlar ve bitkiler üzerinde parazit olarak yaşayarak hastalığa veya zehirlenmelere neden olabilirler. Mantar zehirlenmelerini duymuşsunuzdur. Bazıları da mantar hastalığına sebep olacaktır. Mantar zehirlenmeleri bazen kişilerin ölümüne yol açabildiğinden aslında en doğrusu doğadan toplanan mantarları hiç yememektir. Mantar yetiştiricileri tarafından yetiştirilen kültür mantarları zehirsizdir ve güvenle tüketilebilir. Onları da marketlerde, manavlarda bulabilirsiniz. Evet, burada bir mikoriza örneğimiz var. Burada bir bitkimiz var. Bitkinin köklerine dikkat ettiğinizde burada bitkinin köklerini ağ gibi sarmış olan yapılar mantar miselyumudur. Bunlar mantar miselyumu. Mantar miselyumları topraktan daha fazla su ve mineral emilimini sağlayacaktır. Bu emdiği su ve mineralleri bitkiye verir bir kısmını. Bitki de ona organik besin sağlar. Bu şekildeki birlikteliğe demin söylemiştik, mikoriza adı verilir. Mikoriza bir yaşam şeklidir. Mantar ve bitkinin birlikte oluşturduğu bir yaşam şekli olacaktır. Yan tarafta da besin olarak tüketilen bir kültür mantarı görülmektedir. Mantarlar alemi de bu kadar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.